Dur oğlum yavaş. Allah Allah.
Gel gel.
Nasıl gidiyor? Vallahi nasıl gitsin işte. Aç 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 bitmedi bir türlü.
Dedim yardım edeyim diye.
Yok yardım edilecek bir şey yok aslında işte. Bunun oyuncak kutuları, yok işte bilmem ne station'ı kur anne. Bunun işleri işte.
Sıkıldım.
Görüyorsun zaten beni taşıma yormuyor ki Alper yoruyor.
Ateş gibi maşallah.
Sokağa çıkayım.
Anneciğim şimdi de sokak mı çıktı?
Bırakın çıksın, enerjisini atar biraz.
Yeni hastalıktan çıktı şimdi üşütürse yine.
Bir şey olmaz. Temiz hava iyi gelir üstelik.
İyi tamam ama o zaman git yukarıdan montunu al tamam mı? Montunu giy. Oh. Vallahi derdi de büyük, sevgisi de işte.
Evlat için her dert çekilir.
Ya kusura bakma bu arada ben... Yani kaldığımız gün aslında bebek karyolasını gördüm ama...
Elmalı'ya tayin olduğumuz sene hamile kaldım. Ergun de ben de sevinçten ne yapacağımızı bilemedik. Bir heves gidip bebek karyolası aldık. Sanki çok acelesi varmış gibi. Ardından düşük yaptım. Karyola da öylece kaldı. Kıyamadık kaldırmaya. Elimiz varmadı.
Üzüldüm. Allah gönlüne göre verir inşallah.
Ben alıştım aslında da. Ergün'e çok üzülüyorum.